Deniz atları, su altının sevimli ve ilginç canlılarıdır. Renkli tüyleri ve kompakt vücutları ile öne çıkarlar. Yaklaşık on santimetre uzunluğunda olan bu zarif yaratıklar tüy benzeri yapılara sahiptir ve çevreleriyle mükemmel bir uyum içindedirler. Su altında yaşayan deniz atları avlanmak için uzun ve tüp benzeri ağızlarını ustalıkla kullanırlar. Küçük kabuklu deniz canlıları, plankton ve minik balıklar onların ana besin kaynaklarıdır. Bu sevimli yaratıklar sıcak ve tropikal denizlerin sığ sularında ve mercan resiflerinde evlerini kurarlar. Sosyal bir yapıları vardır ve eşlerine sadıktırlar. Üreme sürecinde dişi deniz atları erkeklere yumurtalarını teslim eder ve erkekler bu değerli yumurtaları özel ceplerinde taşıyarak büyümelerini sağlarlar. Ne yazık ki bazı deniz atı türleri tehlike altındadır ve I U C N tarafından yakından takip edilmektedir. Deniz atları, deniz kirliliği, yaşam alanlarının yok olması ve süs eşyası ticareti gibi tehditlerle karşı karşıyadır. Deniz ekosisteminde kritik bir rol oynayan bu canlılar, deniz tabanını karıştırarak organik maddeyi dağıtırlar. Bu organik maddeler diğer canlılar için çok önemli bir besin kaynağıdır. Deniz ekosisteminin dengesini koruyan bu canlılar aynı zamanda avlanma yoluyla ekosistemlerin sağlığını sürdürürler. Sonuç olarak deniz atları, denizlerin benzersiz ve hassas bir parçasıdır ve ekosistemler için vazgeçilmezdir. Onların korunması deniz ekosisteminin sürdürülebilirliği için elzemdir.